Everybody fucking jump!
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün intro yapımını göstereceğim size. Bu bir oyun videosu değil, onu söyleyeyim. Zaten oyun videosu olmadığını biliyorsunuz. Şimdi yapacağımız şeyde bir program lazım. Camtasia Studio. Ben bunu Camtasia Studio nasıl full yapılır onu göstermiş miydim bilmiyorum ama göstermemiştim herhalde. Onu da atarım bir süre sonra. Çok kolay arkadaşlar. Neyse. Şimdi ilk başta bize Camtasia Studio lazım. Tamam mı? Biz Camtasia Studio alta atıyorum mesela. Tamam. Kayıt başlamış. Attıktan sonra yapacağınız şey buraya cool text yazmak. Bu şeyin yazısı olacak arkadaşlar. Yazı tipi ve yazı, mesela ben Ömer oyunda ama ben buraya hemen Ömer yazı tipimi seçiyorum. Yazı tipini istediğiniz gibi seçebilirsiniz. Ben atıyorum şundan olsun direkt, şu fan seçelim. Güzel olsa bu Ömer oyunda diyelim. Bazen bir hata oluyor. Şurada üstünde böyle noktalı bir şey, böyle yılan gibi bir şey çıkıyor. Neyse. Buradan büyüklüğünü ayarlayabiliyorsunuz. Ben 70'lik yapayım. Zaten normalde de 70 çıkıyor. Create logo diyorsunuz. Bundan sonra gelmiyor zaten. Görsel indir diyeceksiniz. Geliyor buraya hop. Lan. Küçük ekran yapacaktık. Bunu masa üstüne alın. İstediğiniz kadar yapabiliyorsun. Ben sadece Ömer oyunda yapacağım. Sonra bununla Google'a falan işimiz hala var. Bir tane intro template gerekiyor size. YouTube'dan bakabilirsiniz. Benim bir tane intro template'im vardı. Bir tane daha bakayım. Ben size hepsini önerebilirim. Ama Adem diye bir arkadaş var. Oradan bakıyorum ben. Yazısı intro arşivi yapıyorum. Mesela ben bunu beğendiysem buraya basarım. Buradan indirmezse ben bir şey göstereceğim arkadaşlar.
Bir tane link vereceğim. O linke girip aynen işimize yarayacak şimdi arkadaşlar. O Umi Video Downloader arkadaşlar. Bu niye? Bunu güzel bir yere kaydetmemiz için. Şunu bir yükleyelim. Yani anlamayanlar şimdi anlar herhalde. Bu geliyor. Bunu şimdi yüklememiz lazım ki bu introyu, yazı introyu şuraya kaydetsin. Videolara falan kaydetsin. Tamam, buraya basıyoruz arkadaşlar. Evet diyoruz. Evet. Buradan hepsini kabul ediyorum. Onayla falan diyoruz. İleri ileri. Ve arkadaşlar Umi Video Downloader bilgisayarımıza kuruluyor arkadaşlar. Bunsuz da yapabilirsiniz. Başka programlar var. Bir şey indirme. Evet. Buradan girebiliyorsunuz istiyorsanız. Ben son deyip açayım. Açılıyor mu? Buradan video bağlantısı URL'si giriyorsunuz. Zaten şey de olur bazen. Bende vardı o ya. Neredeydi o? Şuraya geliyordu aslında bir süre sonra. Ama şimdi gelmediği için ben bunun URL'sini vereceğim. Video URL'sini kopyala. Bir de test edelim. Şuna. Aa, bunda var. 3. Yok. Yok. Yok abi değil. Niye sadece bir tane çıkmadı? Video URL'sini kopyalamamız gerekiyor arkadaşlar. Tamam. Şuradan değil de URL kopyala abi. Yok yapalım. CTRL V. Yok ben anlamadım abi. Bir dakika. Bir dakika, bir de şunu deneyelim. Zaten geldi. Aa aynen. Zaten girince herhalde geliyormuş. Bunu görüntülü yapmanız lazım. Böyle yaparsanız bunun şey gelmez. Ekran gelmez. En üstte yapmanızı tercih ederim. İndir diyorsunuz arkadaşlar. Yazı intro indirme. Size bu yazmasa bile evet, gördüğünüz gibi yüklendi. Abi karnım ağrıdı. Açtık mesela böyle. Evet. Tamam. Şimdi buraya giriyoruz. Dosya gezgininden ne gezginiydi bu dosya gezgini? Bilgisayarıma girin işte. Buradan sanırım müzikler mi olması? Yok. Videolar arkadaşlar. Videolar. Evet. Buradan aşağı inin. Böyle hop şu mu? Bu da değil, bu da değil. Nerede abi? Buraya kaydediyor ama ben acaba silmiş olabilir. Ha, bu farklı.
Bu da inşallah. Evet. Bakalım tam. Ama bu çok uzun. Niye? Aa. Arkadaşlar böyle toplu haldeyse şimdi size bir teknik göstereceğim. Bunları ayıracaksınız arkadaşlar. Şimdi bunu atın. Size sadece bir tek de olabilir. Buraya atlayabilirsiniz. Camtasia Studio'ya giriyoruz. Şunu atıyoruz buraya. Attık. Bunu buraya atıyoruz bir daha. Videoyu kesmemiz lazım. Oha ne kadar uzun. Şimdi. Oo, atladık herhalde. Ya uf, yine atladık. Baya tam onun son ana yine atladık oğlum. Ha. Oldu herhalde 11 dakika. Burasını keseceğiz arkadaşlar. Camtasia Studio'da buna işe yarıyor işte. Bunu kes diyeceğiz. Bir dakika şimdi bakalım. Şöyle hop. İzleyelim. Yani evet. Gördüğünüz gibi burasını kestik. Bayağı bir intro daha vardı. Tamam. Şimdi bir de atacağız zaten. Bunu da atalım. Evet. Bunu da attıktan sonra dediğim gibi buraya attıktan sonra masa üstüne alın. Buraya atın. Buradan buraya atın. Ben attım şimdilik. Sonra da yazıyı alın. Nereye koyacaksınız? Ben şöyle koyayım belki. Uyar mı bilmiyorum ama. Arkadaşlar uymadı. Küçültebilirsiniz bir de bunu. O çok küçük oluyor. Ben böyle kocaman mı yapsaydım? Zaten bunu kullanmayacağım. Yani bir de bu biraz şey yaptık. Bir de sesini kısarsak. Bu kolay intro belki. Şöyle hemen en baştan alalım. Bu da çok fazla gelecek. Erkenden başlayacak. Evet. Evet. Yok olmadı. Aa bu güzel oldu he. Şunu minik bir daha alsak olur mu? Heh. Bu inşallah olur.
Ben bunun şarkısını çok seviyorum ya. Neyse arkadaşlar, bunu nasıl kaydedeceksiniz ve videolara koyacaksınız. Mesela ben bunu normal bir Minecraft videosu olarak düşünün. Hatta şu adını Minecraft bölüm 1 yazalım. Nokta falan, tamam, neyse. Koyduk adını. Aa. Neyse boş verin. Bunu Minecraft olarak bu ne oğlum ya? Tamam. Nasıl kaydedeceksiniz? Buraya basıp Produce and Share. Buraya basıyorsunuz. Buradan hop lan. Ha, doğru yere basmışım aslında. MP4 only 1080 miydi? Neyse buraya basıyorsunuz. İleri diyorsunuz. Buraya adını koyabilirsiniz. Mesela örnek 1 2 3. Hatta tamam. Bu ne ya? Tamam, 1 2 3 4 5 A B C. Tamam, neyse artık. Son diyorsunuz ve bunu kaydetsin arkadaşlar. Kaç dakika olmuş? 10 dakikanın çok geçti ya. Ben 5 dakikalık bir şey sanardım da neyse. Siz çok büyük introlar da yapabilirsiniz. Evet. Ben zaten bunu kullanmayacağım. Intro isteyen altta ilk 3 kişiye ben ya, yoruma ben yazarsanız ilk 3 kişiye intro yapabilirim arkadaşlar. Face'te de paylaşmıştım. 2 kişi oydu. O 2 kişiydi arkadaşlar. Devam ediyor değil mi? Evet. Hatta kanıtını da göstereyim. Doğru yaptıysanız kesin olacaktır. Olmayanlar için söylersiniz. Videosunu çekersiniz. Bende bir hata var mı? Bakarım. Hata varsa düzeltin derim. Giriyorsunuz buraya. Buradan nereydi abi ya? Ben de unuttum ciddi ciddi. Document miydi? Ha evet. Belgelerime gelip Camtasia Studio. Gördüğünüz gibi örnek 1 2 3 4 5 AG'ydi o. Buraya basıyorsunuz ve gördüğünüz gibi var burada. Evet arkadaşlar, böyle like atmayı, abone olmayı, paylaşmayı, yorum atmayı unutmayın. Dediğim gibi bir sorun çıkarsa söyleyin arkadaşlar. <clears throat> Videosunu atın ki ben de hatanız mı var? Hata sizden kaynaklı değil, bilgisayardan kaynaklı mı? Atın, ben bakarım. Belki çözebilirim. Çözebilirsem zaten videosunu da atarım, öyle bir şey atarım işte. Neyse, like atmayı, unutmayın. Artık kısa kesim paylaşma. Artık paylaşmayı keselim. Sadece like atmayı, abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Bay bay.